Merhabalar sevgili Terazi Burcu. Evet, Güneş, Ay ve yükselen burcu Terazi olan arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma, videoma. 19 Ağustos 2024 haftası için yorumlayacağım. Sizin adınıza niyetlendim, sizin için kapattım. Niyet her şeydir diyerek fincanı çeviriyorum. Size özel yorumlayacağım. Evet sevgili Terazi Burcu. Sizler de görün lütfen. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilir, beğenebilir, yorum yazabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz sevgili Terazi Burcu. Tarak çıkmış ama falınızda. Yani çevrenizdeki kişilerle ilgili ya da hayatınızdaki kişiyle ilgili bir güven problemi mi ya da bir şüphe mi yaşıyorsunuz? Böyle bir şüphe içinize girebilir. Yani kimseyi memnun etmeye çalışmayın bu hafta sevgili Terazi Burcu. Şüphe duyduğunuz konu neyse aslında sorguladığınız konu, özellikle arkadaşınız mı, ilişkiniz mi, evliliğiniz mi? Evet, bu hafta çok fazla sorgulayacaksınız. Ve bir şeylere de ulaşacaksınız aslında. Elinizde de bulgular var. Şüphelerinizde haklısınız sevgili Terazi Burcu. Özellikle hayatınızdaki kişinin veya değer verdiğiniz bir arkadaşınız da olabilir. Hiç ayrılmadığınız, 24 saat bir arada olduğunuz, her şeyi paylaştığınız bir dostunuz da olabilir bu kişi yanınızdan ayrılmayan. Bu kişiyle ilgili duyacaklarınız, öğrenecekleriniz sizi oldukça şaşırtacak. Belki de artık bu kişiye karşı çok fazla tolerans tanıdığınızı düşüneceksiniz. Fedakarlık yaptığınızı düşüneceksiniz. Artık bırakacaksınız bu kişiyi. Farklı bir yöne gideceksiniz. Yani şu an bir ilişki içerisindeyseniz, hayatınızda birisi varsa Terazi Burcu, İlişkinizde özellikle bir değişiklik var. Bakış açınız değişmiş ilişkinize, evliliğe bakış açınız ya da ilişkinize bakış açınız oldukça değişmiş. Hayatınızda kişi olan duygu ve düşüncelerinizde değiştiği bir hafta. Bu karar sizin. Bu yön sizin. Zaten farklı farklı yerlere giden yollarınız var. Farklı yolları da keşfediyorsunuz. Kendinizin de aslında farkındalığına varıyorsunuz.
Bir yerlere gitmeyi düşünüyorsunuz zaten sevgili Terazi burcu. Gitmeyi düşündüğünüz yer imkansız gibi geliyor olabilir şu anda size ama bu yolunuz açık. Gitmek istediğiniz, imkansız gibi gördüğünüz o şehir ya da o ülke sizin için bu hafta aniden herhalde sizinle bir temasa geçecekler. Burada bir kişi var görüştüğünüz. O kişiden haber alacaksınız. O kapı açılıyor sizin için. Karşı cinsten birisi bu. Terazi burcu görüştüğünüz kişi. Özellikle kariyerinizi bitirme kararı mı aldınız? Ya da böyle bir düşünce içerisinde misiniz? Ya da mesleğinizden mi sıkıldınız sevgili Terazi burcu? Mesleğinizi bırakma kararı alacaksınız ve herkesi şaşırtıyorsunuz. Ama farklı bir sektörde kendinizi göstereceksiniz. Bu çok isteyip de yapamadığınız bir meslek dalı gibi. Daha çok böyle sanatla ilgili bir iş gibi ya da bir meslek ya da bir hobi gibi kendi istediğiniz bir mesleği. O meslek şu an bırakmak istediğiniz ya da bırakacağınız ya da istifa edeceğiniz işiniz sizin tercihiniz olmamış. Başkalarının tercihi doğrultusunda seçmişsiniz bu mesleği ama çok fazla yıpranmışsınız bu meslekte. Bu hafta farklı bir yön demiştim az önce. Bu yön sizi gerçekten kendinizi iyi hissettiğiniz bir yön. Ama sizin arkanızdan iç çeviren kişileri de bu hafta size işleri düşüyor. Sevgili Terazi burcu, kapınızı çalacaklar. Yani siz gizlilikten hoşlanmıyorsunuz artık. Bu hafta sizin arkanızdan gizli, kapaklı iş çeviren kim olursa olsun, ailenizden, sevdiklerinizden, yakınlarınızdan kimse artık bu gizliliğin ortaya çıktığı bir zaman ve bu gizliliği de ortaya çıkaracak olan kişi de sizsiniz. Sorguluyorsunuz, şüphelerinizin peşine düşmüşsünüz çünkü netleştiriyorsunuz. Evladınızın davranışları ya da konuşmaları sizi bu hafta biraz yorabilir. Size karşı olan tutumu sevgili Terazi burcu. Evladınızla ilgili bir meselede bir çatışma, bir tartışma, farklı görüş olabilir. Evladınızın çok değiştiğini fark edeceksiniz bu hafta size karşı.
Bir yerlerden para mı bekliyorsunuz? Bir davadan, bir mahkemeden gelmesini istediğiniz bir para mı var? Bu karar daha ileriki zamanlara atılacak. Bu hafta sonuçlanmıyor gibi sevgili Terazi burcu. Bu paranın gelmesi biraz gecikebilir. Önünde bir engel var çünkü. Bir okulla ilgili ya da eğitimle ilgili ya da eğitim gören kişi kimse ailede bir okula ilgili bazı sorunlar var. Sorunlar yaşıyor bu kişi. Ve bu sorunlar biraz geçmişe dayalı. Geçmişte aynı sorunlar yine gelmiş ama bu hafta geçmişte yaşadığı sorunu aynısını yaşayabilir. Bu belki okulda çalışan biri olabilir. Belki de bir öğrenci olabilir. Okula bağlantısı olan, bakın eğitim hayatıyla ilgili bazı zorluklar var bu kişinin. Ama geçmişte yaşadığı onun sıkıntı yaratan, onun hayatını değiştiren, hayal kırıklığına uğratan bir olay şu anki başarısını da gölgeliyor. Geçmişe çok takılan bir kişi bu kişi. Eğer öğrenci ise geçmişte yaşıyor. Geçmişte yaşadığı, unutamadığı, okul hayatında, okul yıllarında unutamadığı, belki de sizin okul yıllarınızda unutamadığınız bir durum. Bu hafta bir kapınızı çalabilir. Bu konularla ilgili olaylar yaşanabilir. Eşinizin ailesiyle ilgili sevgili Terazi burcu, alamadığınız ne, zorlandığınız, onlarla bir tartışma mı yaşadınız, şu an görüşmüyor musunuz? Eşinizin ailesiyle olan bu durum çözülecek, merak etmeyin. Çok beklemişsiniz çözülmesini, emek vermişsiniz, evliliğiniz için mücadele etmişsiniz. Belki de çok şeye göz yumdunuz. Eşinizin ailesi çok üstünüze gelmiş de olabilir ama bakın bir uyum sağlanacak, bir barış imzalanacak. Güzel de bir haber gelecek onlardan size. Bir de yurt dışından gelen bir para var sevgili Terazi burcu. Belki işleriniz mi yurt dışı ile bağlantılı ya da oradan aileniz mi orada, oradan gelen size bir para var. Gelmeyen para yurt dışından gelebilir bu hafta. Yani evliliğinize lütfen maddi konularla ilgili bu hafta tartışmayın. Özellikle bu geçmiş konuları açan kişi kimse parayla ilgili geçmişte yapılan bir hata olabilir. Biz ya siz yaptığınız hatanızı ya da eşiniz yaptı. Bu çok fazla gelecek gündeme ve bu konu tartışma yaratabilir. O yüzden o alandan uzaklaşmak en iyisi sizin için.
Evladınla ilgili de kendinize kızmayın lütfen. Onun tercihi ve onun hayatı ama sonra anlayacak her şeyi. Siz ne kadar haklı olduğunuzu anlayacak. Şu an sizi dinlemiyor sevgili Terazi burcu. Hayalinle ilgili şu an ya da niyetinle ilgili, olmasını istediğinle, olması istediğinle ilgili doğru düşünmediğinin farkına varacaksın ya da doğru bir çevrede olmadığını, seni yanlış yönlendiren insanlarla çevrili olduğunu göreceksin bu hafta. Hayaline ne kadar uzaklaştırdıklarını, bir çevrenin değişikliğine ihtiyacın var sevgili Terazi burcu. Hayalini gerçekleştirmek istiyorsan eğer. Ya da gerçekle hayal arasında sıkışıp kalmış olabilirsin. Hangisi gerçek, hangisi hayal şu an yaşadıklarının onun farkına varamıyor olabilirsin. Ama bu hafta gerçekle hayali birbirinden ayırıyorsun. Ya da gerçekleşmeyecek bir hayalin peşine düşmüş gibisin. Onunla ilgili gözün açılacak bu hafta. Düzensizliği arkada bırakıyorsun sevgili Terazi burcu. Yaşamında bir düzen oturtacaksın. İçine sinmeyen bir durum mu yaşıyorsun? Şu an bir ortamda mısın? O düzensiz hayat ya da düzensiz ortam tamamen arkanda kalıyor. Özellikle sağlığınızla ilgili sevgili Terazi burcu sürpriz bir haber alacaksınız. Beklemediğiniz bir sonuç alacaksınız. Bunun sevincini yaşıyorsunuz. Evladınızın aşk hayatıyla ilgili sorunları var. Bir operasyon geçirecek olan kişi kim? Bu ameliyattan çok korkuyor bu kişi. İnşallah kolay geçecek. Bu ameliyat hiç beklemediği şekilde geçecek.
Yani mutluluk için sevgili Terazi burcu bu hafta cesaret göstermen gerekiyor. Cesaret etmen gerekiyor. Eğer yalnızsan bu aşkı, bu kişiyi istiyorsanız cesaret etmeniz gerekiyor. Kendinizi göstermeniz, ifade etmeniz ya da iletişime geçmeniz gerekiyor. Yeni bir aşk istiyorsanız tamamen sizin cesaretinize bağlı. Bu hafta aceleci olmayın sevgili Terazi burcu. Acele etmeyin hiçbir konuda. Hata yapabilirsiniz. Acele ettiğiniz konu neyse, hemen olsun dediğiniz konu neyse. Şu an yaşadığın problemin, eğer maddi zorluklar yaşıyorsan sevgili Terazi burcu, maddi zorluk yaşamanın nedenini bulacaksın bu hafta. Ve çözüm bulacaksın bu maddi problemlerine. Emeklerinin karşılığını alacaksın, merak etme. Bu para kime aitse ya da nereden bekliyorsanız çok emek vermişsiniz almak için. Belki de borç verdiniz. Alamadınız, o parayı alacaksınız inşallah. Bu sizin paranız, hakkınız olan para. Şu an bulunduğunuz grubun içerisinde, arkadaş grubunuz içerisinde sevgili Terazi burcu çok fazla ön planda olacaksın. Herkes sizi parmakla gösterecek. Yaptığınız performansınız, buluşunuz, icadınız neyse arkadaş çevresinde çok itibarınız artıyor bu hafta. Belki de bir yeteneğinizi bu hafta arkadaşlarınıza öncelikle sunacaksınız. Bu sizin gizli bir yeteneğiniz gibi sevgili Terazi burcu. Kardeşinizden de haber var. Haber bekliyor musunuz? Uzakta mı? Kardeşiniz de size ulaşacak. Evet sevgili Terazi burcu, 19 Ağustos 2024 haftasını sizin için yorumladım. Size özel yorumladım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sadece sorunuza odaklanın şu anda. Sorunuzu düşünün ve cevabını kartlara soralım sizin için.
Evet, şu anki sorunla ilgili bir ayrılık var diyor kart. Yani ya birinden ayrılmak istiyorsun ya da bir ilişkiyi mi bitirmek istiyorsun ya da şu an bir ilişki bitmek üzere mi? Ya da şu an sorunlarla ilgili bir kapanış. Sorunlu bir ortamdan ayrılma kararı da alıyor olabilirsin. Belki bir işten ayrılma ya da sosyal çevrenden ayrılma kararı alacaksın. Çünkü bu sorunun cevabı bu ortamdan, bu insandan uzaklaşman gerekiyor. Bu soruyla ilgili sorunu çözmek için o ortamı uzaklaşman ve iletişimi de koparman gerekiyor. Azaltman gerekiyor. Evet sevgili Terazi Burcu, esen kalın, sağlıkla kalın efendim. Hoşça kalın, kanalımda kalın.